Selam, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Amanda the Adventurer'in gerçek hikayesini anlatacağım. Hepiniz yorumlarda bu oyunu oynamamı istemiştiniz. Ben de neden gerçek hikayesini anlatmayayım dedim. Fakat videoya geçmeden önce hemen aşağıdaki like tuşuna basarsan çok sevinirim. Bu videoya 800 like gelirse oyunların gerçek hikayesi gelmeye devam edecek. Bir de 1 milyon aboneye çok az kaldı. Videoya geçmeden önce hemen aşağıdaki kırmızı butondan kanala abone olursan çok mutlu olurum. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Amanda sadık arkadaşı Wooly ile beraber çocukların yazım becerilerini geliştirmek için bir maceraya atılıyorlar. Fakat sonradan boyutlar arası bir varlık Amanda'nın ruhunu ele geçiriyor. Maceracı Amanda oyunu dışarıdan bakıldığında çocukların yazım becerilerini geliştirmesine yardımcı olabilecek 3 tane kasetten oluşuyor gibi gözüküyor.
Yok ya.
Bu kasetler 3 seviyeden oluşuyor. Bu kasette başrol Amanda ve yanında koyun Wooly var. Oyunculara elma sevip sevmediklerini sorarak oyunu tanıtıyor. Fakat Wooly elmaya alerjisi olduğunu söylüyor ve bu durumdan rahatsız olduğunu belirtiyor. Fakat Amanda bu durumu umursamadan anlatmaya devam ediyor.
Hayda.
Ve Wooly'yi yeni şeyler denemekten asla korkmaması konusunda teşvik ediyor.
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
Amanda bu hareketiyle oyuncuları ebeveynlerini veya doktorları bile görmezden gelmeye teşvik ediyor. Alerjiniz olan veya ölümcül olabilecek şeylerden kaçınmanız tavsiyesini veriyor. Buradan ise Amanda'nın ne oyuncuların ne de arkadaşının sağlığını umursamadığını anlıyoruz. İlerleyen kısımlarda Wooly ve Amanda oyuncuların onları yönlendirmesini istiyor. Oyuncular doğru seçim yaparsa hiçbir şey olmuyor ve oyun devam ediyor. Fakat oyuncular yanlış seçim yaparsa Amanda gittikçe sinirlenmeye başlıyor. Biraz bekleyince seçilebilecek diğer bütün binalar kayboluyor ve sadece yanlış bina kalıyor. Tek seçeneğiniz o binaya tıklamak. Mağazaya gittiklerinde ise Wooly nedense endişeleniyor ve mağazanın şu anda müsait olmadığını falan söylüyor.
Delidir, yakalayın.
Ama aslında görünürde mağazada hiç kimse yoktur ve mağaza bomboştur. Amanda oyunculara bir görev daha veriyor ve elma yazmalarını istiyor. Ama oyuncular yanlış yaparsa veya zorlanırsa Amanda gittikçe daha fazla sinirlenmeye başlıyor. Ve oyuncular beceremezse sinirlenip kendisi elma kelimesini yazıyor. Amanda'nın ise amacının insanları eğitmek olmadığını anlıyoruz. O sadece hikayenin ve oyunun bitirilmesini istiyor. Arada bir ekranda hızlıca bazı yazılar akmaya başlıyor. Bu yazılara ise dikkatlice bakıldığında oyunu veya televizyonu hemen kapatmaları gerektiğini söylüyor. Oyunda bazen ekranda yazılar akmaya başlıyor hızlı bir şekilde. Bu mesajlara dikkatlice bakıldığında ürkütücü gizli bir mesaj ortaya çıkıyor. Oyunculara televizyonu veya bilgisayarı hemen kapatmaları gerektiğini söylüyor. Video kaseti televizyondan çıkarıldığında ise bazı bozulmalar ve garip görüntüler görmeye başlıyoruz.
Skandal.
Bu görüntülere dikkatlice baktığımızda bazıları garip bir evin içini gösteriyor. Fakat bazılarında ne olduğu belli olmayan garip bir yaratığı görüyoruz. İkinci video kaseti bölüm 2 olarak etiketlenmiş. Fakat bölümün sonundaki E'yi ters yazmışlar.
Yok.
Bölüm başladığında ise sadece koyun Willy'yi endişeli bir şekilde görüyoruz. Karakter doğrudan kameraya yaklaşıyor ve oyunculara bir şey yapmaları gerektiğini anlatıyor. Ama Amanda geldiğinde kayıt bir aksaklık nedeniyle kesiliyor. Wooly sanırım buradan sonra her şeyin farkına varıyor.
Ve bunu oyuncularla paylaşmak zorunda olduğunu hissediyor. Fakat onun bir şey hakkında son derece endişeli olduğunu görüyoruz. Ve Wooly'nin kendi düşüncelerini özgürce paylaşmasını engelleyen kişinin Amanda olduğunu düşünüyorum. Zaten gayet anlaşılır, oyunda başka karakter yok. Amanda sıradan küçük bir kız gibi gözüküyor. Fakat aslında o her oyuncuya göre oyunun anlatısını değiştirebilen garip bir varlık.
Burada çocuk izliyor ya.
Devamında ise Amanda büyük anneleri için et almaya gideceklerini söyler. Fakat Wooly büyük annesinin aslında vejetaryen olduğunu gergin bir şekilde söyler. Amanda oyunculardan kasaba gidip büyük anneleri için biraz et almalarını ister. Bu davranışında ise oyunun kurallarını ve sınırlarını ihlal ediyor. İnsanları manipüle ediyor. Bu ikisinin arkasında ise sallanan iki tane bina var. Biri bir dondurmacı, biri ise bir kasap. Amanda burada oyunculara aslında hiçbir seçenek sunmuyor. Oyuncular dondurmacıyı seçerse dondurmacı kayboluyor ve Amanda gittikçe sinirleniyor, kasabı seçmeleri gerektiğini söylüyor. Wooly'nin ise çok korkup titrediğini görüyoruz. Ve Amanda'nın taleplerine bir daha asla uymayacağını meydan okurcasına söylüyor. Dondurma dükkanına tıkladığımızda Amanda dondurma dükkanını bir şekilde yok etmeyi başarıyor. Bu da Willy'yi Amanda'nın oyunu gerçekten tam olarak kontrol edebildiği kadar güçlü olduğu konusunda şok ediyor. Ve oyunculardan kasaba ne gerektiğini söylemelerini istediğinde kasaptan et adam olarak bahseder. Kasap dükkanı veya kasap dükkanının iç kısmı başlangıçta hiç var olmamış gibi gözüküyor. Bu da Amanda'nın kendi kendine yarattığı bir şey gibi gözüküyor. Wooly'nin aksine bu kasabın ismi bile yoktur. Ve görünüşe göre bu karakter zar zor bir şekilde araya getirilmiş. Hiçbir dokusu veya yüksek bir ayrıntısı yok. Hatta ağzı veya burnu bile yok. Bu karakter oyunun kodlamasına müdahale eden ve orada olmaması gereken bir şey yaratan biri veya bir şey tarafından nasıl hızla tasarlandığını tasvir eder. Adama ne gerektiğini söylemekte isteksiz olan Amanda sinirlenir. Oyunculara et adama ne gerektiğini söylemelerini emreder.
Yeter lan yeter!
Wooly ise oyunculara kafasını sallayarak bunu yapmamaları gerektiğini söyler. Fakat oyuncular et yazmaya zorlanır çünkü klavyede hangi tuşa basarlarsa bassınlar oraya et yazılıyordur. Elleri olmayan et adam garip bir şekilde eti hazırlamaya başlar. Amanda başını yavaşça Wooly'ye çevirir fakat Wooly korkarak ellerini kaldırır ve kendini korumaya çalışır. Burada ise bölüm biter. Üçüncü bölüme geldiğimizde ise Amanda çok daha ayrıntılı, yüksek çözünürlüğü ve oyundaki diğer evlerden daha iyi gözüken bir evin önünde duruyor.
Anlaşıldı hocam.
İleride ise ürkütücü bir oyun parkı vardır. Hemen yanında yerde ise bir beyne benzeyen veya bir yüne benzeyen çok garip bir nesne vardır. Amanda dışarısının çok fazla karanlık olduğunu söylüyor. Oyunculara bir kez daha birlikte eve gitmelerinin talimatını veriyor. Amanda resmen bize meydan okuyor ve gittikçe de sinirleniyor.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim.
Ekranda bir bozulma oluyor ve oyunculara eve girmelerini emretmeye başlıyor. Sanki bir şey tarafından ele geçirilmiş gibi çok garip bir şekilde gözüküyor. Oyun parkı bir anda kayboluyor ve tek seçeneğimiz ev oluyor. Amanda oyunculara isteksizce kapıyı çalmaları için baskı uygulamaya devam ediyor. Amanda eliyle pencereyi işaretliyor ve çok garip bir hale geliyor. Yani şuna bakın, gerçekten de çok korkunç gözüküyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
Oyunculardan resmen onu içeriye almalarını istiyor. Başka seçeneğimiz olmadığı için de kapıya tıklıyoruz. Kapı açılmaya başladığında ise Amanda daha da fazla bozulmaya başlıyor. Bu olay ilk başta oyunda bir hata gibi gözüküyor. Ancak korkutucu gerçek şu ki oyuncu oyunun aynısı gibi kendi kapısında çatlayarak açılmasıyla birlikte yüksek sesli çarpma sesleri duymaya başlıyor.
Ne oluyor lan? He?
Ama daha sonra oyuncu eve daha da dikkatli bir şekilde bakmaya karar veriyor. Dikkatli bir şekilde baktığında ise evin yanındaki oyun alanından, evin benzerliğinden bu evin kendisinin evi olduğunu fark ediyor. Amanda evden dışarı çıkıyor ve evin içinde garip korkutucu bir varlık belirdiğinde Amanda bozuk televizyon gibi bir şeye dönüşüyor. Korkunç varlığın saçı falan Amanda'ya tıpatıp benziyordur ve kafasında küçük küçük kemikler vardır ve oldukça korkunç gözüküyor. Burada ise hikaye aniden sona eriyor. Bu oyun bir zamanlar çocuklara yazı yazma eğitimi veren sıradan bir oyun gibi gözüküyor. Ancak bir noktada boyutlar arası bir varlık oyuna girmeyi ve oyuncuların ruhlarını içine hapsetmeyi başardı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Bu zaten oyunda Wooly'nin davranışlarına dikkatli bakıldığında bile anlaşılıyor. Oyuncuların televizyonu kapatmasını söyleyen bir dizi talimat metni bile jenerikte gözüküyor. Açıkça metinleri manipüle etmek için sınırlı erişime sahip olabilecek diğer tuzağa düşmüş oyuncuların ruhları bunları yapıyor. 3 bölümü de oynadıktan sonra Amanda sonunda oyundaki formunu terk ediyor ve çok korkunç bir şekilde oyuncunun odasında beliriyor. Bu varlığın gerçek dünyaya geçici olarak girmesine yardımcı olan her neyse onun taleplerini ve anlatısını takip etmekle ilgiliydi. İkinci bölümde oyuncular kasaba girdiğinde bunun geri dönüşü olmuyor. Hatta kasetteki E harfi bile ters duruyor. Oyuncu kapıyı açarak kendi ruhunu Amanda'ya teslim etti ve resmen kendisini oyuna hapsetmesine izin verdi. Oyuna hapsedilen oyuncuyu da Wooly'nin yerine kullanabilir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka hangi oyunların gerçek hikayesini yapayım yorumlara yazmayı unutmayın. Şurada çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.
Wicked ways. You and